Şu anda Nazilli, Aydın, Atça çilek bahçesinden sesleniyorum. Halen de devam etmekte. Dolu şu anda bizi bitirdi. Çiftçi şu anda bitmiş durumda. Zaten para yapmayan çileği dolu ne varsa biçti, götürdü. Şu halimiz çok kötü. Çok kötü. Cenab-ı Allah'ım daha beterlerinden korusun. Çok kötü. Kayısı ağaçları, narenci ağaçları, zeytin ağaçları hepsi heder oldu. Karpuzlarımızı açmıştık, onlar heder oldu. Şu anda çiftçi çok kötü, çok kötü. Hala devam etmekte, hala devam etmekte. 5 dakikada yaptı bunu. Ben Ercan Sarıkaya, Aydın Atça çilek tarlasına geldim. Şu anda devam etmekte olan dolu bizi bu hale getirdi. Çok kötü vahim durumdayız. Hiçbir meyve ağacımız, tarlada ekili mahsulümüz çok perişan. Çok kötüyüz. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Halen de devam ediyor aralıklarla. Kar yağmaktan beter bir şekilde çileklerimizi mahvetti. Şu anda kavun tarlamızdayız. Dolu yağışı kesildi. Son hali budur. Ne varsa yapraklarını kesmiş, biçmiş. Artık bunlar ayağa kalkmaz. Karpuzlarımız da böyle oldu. Nereden baksan 2 santim, 3 santim yağmış. Kiraz büyüklüğünde, erik büyüklüğünde dolu. Allah beterinden korusun. Burası Sultanhisar Atça, Aydın. Hepimize, bütün çiftçilerimize geçmiş olsun. Canları sağ olsun. Halimiz perişan.